Hiçbir Louis Vuitton vitrininin önünde durup bir çantan fiyatına bak, gerçekten bu kadar pahalı mı diye düşündünüz mü? Yalnız değilsiniz. Birçok kişi, ilk bakta sıradan bir çanta gibi görünen bir eye neden binlerce dolar ödediğini merak ediyor. Ama gerçekten öyle mi? Sadece bir çanta mı? Yoksa o fiyat arkasında çoğu insan görmediği bir mi var? Gerçek o ki lüks sadece sat aldığınız ile ilgili değil. Neye sahip olduğunuzla da ilgilidir. Hissetmek sat alken. Bu, çok az kişinin elde edebildiği bir eye sahip olman prestijiyle ilgilidir. Lüks moda dünyası, incelikli kurallarla gelir ayrıcalık, kusursuz işçilik, ünlü birlikleri, sınırlı sayıda üretim, hakiki deri, bunların hepsi de maliyet ve fayda mantığının ötesine geçer. Louis Vuitton ise arzuyu değere dönüştürmede ustadır. Bu videoda marka olduğu için pahalı ifadesinin çok ötesine geçiyoruz. LVMH'nin kapılarını aralayacak. Dünyanın en zengin adam Bernard Arnault'un mirasına dalacağız ve bir deri parçayı küresel bir statü sembolüne dönüştüren eyin ne olduğunu gerçekten anlayacağız. Emin olun, perde arkasını gördükten sonra bir çantaya bir daha asla aynı gözle bakmayacaksınız. Öyleyse beğenin, kanala abone olun ve bildirimleri açın, böylece bu gibi içerikleri kaçırmayın. Sırada lükse bak açınızı değiştirecek bir şey var. Dahası, harika markaların değer algısına dayalı bir imparatorluk kurman yollarını gösterecek. Bize katılın. Louis Vuitton gibi lüks markalar elinde bulunduran holding şirketi LVMH, 2022'de etkileyici bir rekora imza at, 79,2 milyar avro gelir. Sadece pandemi sonrası bir toparlanmadan değil, grubun tüm sektörlerinde organik büyümede gerçek bir sıçramadan bahsediyoruz. Moda, kozmetik, kaliteli içkiler. Her geliti. Louis Vuitton, elbette bu performansta önemli bir rol oynadı ve holdingin gelir kaynaklarından biri oldu. Bu, ayrıcalık ve prestijli markalara olan küresel talebin bir göstergesi. En ilginç olan, bu büyümenin yalnızca hacimle değil, stratejiyle de sağlam olmasıdır. LVMH, ürün satmak, sadece hikayeler, durum ve deneyimler. Louis Vuitton'un zirvede olduğu moda ve deri ürünleri sektörü tarihi zirvelere ulaştı. Her yerle daha fazla tüketici, seçkin bir gruba ait olma hissi karşılığında yüksek fiyatlar ödemeye istekli oluyor. Bu, lüksün en saf hali arzu, KTLK ve bir statü sembolü. Ancak bunun bir tesadüf olduğunu düşünmeyin. LVMH, markalar mükemmelliğini korumak için pazarlama, inovasyon ve kalite kontrole büyük yatırımlar yapıyor. Detaylara bu kadar odaklanmaz. Pazarda neredeyse rakipsiz bir itibar yaratıyor. Louis Vuitton kelimesini duyduğunuzda aklınıza otomatik olarak sofistikelik, hakiki deri, özel tasarım ve prestij geliyor.
Bu marka gücü, markan bu kadar yüksek fiyatlar talep etmesini ve yine de çok satmasını sağlıyor. Birçok kişinin gözden kaçık bir gerçek, LVMH'nin organik büyümesi sadece Avrupa veya ABD'den gelmiyor. Marka, özellikle Çin olmak üzere Asya'da giderek güçleniyor. Louis Vuitton gibi lüks ürünler, bar ve sosyal hareketliliğin sembolleri olarak görülüyor. Baka bir değile, dünya ekonomik olarak ne kadar gelirse, yüksek gelirli tüketiciler kulübüne o kadar çok insan katılıyor. Peki bu kulübe kim liderlik ediyor? Milyar dolar geliri ve küresel çapta etkili markalarıyla LVMH. Lüks markalardan bahsedince akla Louis Vuitton gelmemek elde değil. 1854 yılında kurulan marka, yüzyıllardır özünü koruyarak yeni nesilleri kendine hayran bırakıyor. SRM, köklerinden kopmadan sürekli kendini yenilemek. Gelenek ve yeniliğin o nadir birleğimi çok az kişinin varabileceği bir denge. Louis Vuitton'un, gezegenin en KRL ve tam markalarından biri olan LVMH'nin göz bebeği olduğunu söylemek abartı olmaz. LV sadece bir marka değil, bir kültürel ikon monogram. Daha önce hiç aramam olanlar için bile anda tanınır. Ve bu, onlarca ya da daha doğrusu yüzyıllar süren ayrıcalık, prestij ve kusursuz kaliteye dayalı bir imaj oluşturman sonucudur. Birisi bir Louis Vuitton çanta tadında, aynı zamanda bir hikaye, bir statü sembolü ve belli bir sessiz sofistike havada tar. Hiçbir tesadüfi değildir. Ancak Louis Vuitton bars yalnızca mirasından kaynaklanmıyor. Değen zamanlara ustalıkla uyum sağladı. Son yıllarda Kanye West gibi ünlüler ve Takashi Murakami ile Jeff Koons gibi sanatçılarla yapılan ortaklıklar, markan ayrıca havası kaybetmeden iman yenilemesine yardımcı oldu. Etkili isimlerle yapılan bu iyi birlikleri, markaya yeni bir soluk getirerek, özellikle lüksü bir kendini ifade etme biçimi olarak gören genç tüketiciler arasında daha da cazip hale getirdi. Son olarak, Louis Vuitton'un LVMH'nin stratejik konumlanmasındaki rolünü göz ardı edemeyiz. Bernard Arnault liderliğindeki imparatorluğun en parlak vitrini olarak hizmet ediyor. Bir marka 160 YL aklı süredir güncel, aranan ve son derece kerele kalmayı bağırdığında, bu durum adaptasyon, yenilikçilik ve elbette kalite kontrol kapasitesi hakkında çok iyi anlatır. Ancak bu hikaye, tüm bunların arkasında kimin olduğunu keşfettiğimizde daha da ilginçleşiyor. Louis Vuitton sadece bir lüks marka değil, aynı zamanda Bernard Arnault'un liderliğindeki milyar dolar bir imparatorluğun parçası. 2022 yılında Arnault, 191 milyar dolar tahmini net servetiyle dünyanın en zengin adam olarak tanındı. Elon Musk bile geride bırakan Arnault, küresel lüks pazarındaki en büyük isimlerden biri olarak konumunu sağlamlaştırdı. Peki ya imparatorluğunun YLDZ?
Elbette Louis Vuitton. Bernard Arnault, kelimenin tam anlamıyla bir vizyoner. LVMH'li, yalnızca pazar çekiciliğine değil, aynı zamanda muazzam bir büyüme potansiyeline de sahip markalar belirleme konusunda benzersiz bir yetenekle kurdu. Louis Vuitton da bu kesin adaylardan biriydi. Onun liderliğinde marka, büyümekle kalmadı, aynı zamanda dünya çapında lüksün anlamlısı olarak kendini kanıtladı. Ve bu yükseli bir tesadüf değildi. Arnault'un yaklam, Louis Vuitton barsın temelini oluşturan tam kalite kontrolüne ve markaların ayrıcalığını korumaya odaklanıyor. Arnault, rakipsiz bir stratejist olmasının yanı sıra, yatırımların çeşitlendirme becerisiyle de tanıyor. Sadece moda markalarını satın almakla yetinmiyor, aynı zamanda Arap, saat ve hatta teknoloji markalar gibi çeşitli sektörlerde de akıllıca satın almalar gerçekleştiriyor. Bu çok yönlü yaklam, LVMH'nin ve dolayısıyla Louis Vuitton'un her zaman rakiplerinin önünde kalmasını sağlıyor. Marka portföyündeki çeşitlendirme, benzersiz bir risk kontrolü ve küresel bir varlık sağlıyor. Ancak Bernard Arnault'u diğer milyarderlerden ayıran asey, iyi felsefesidir. O sadece bir marka koleksiyoncusu değil, aynı zamanda mirasın ve ayrıcalığın da dikkatli bir koruyucusudur. Louis Vuitton da dahil olmak üzere LVMH portföyündeki her marka, lüks sanat, yüksek kalite kontrolünü ve detaylara gösterilen özeni koruyan bir felsefeyi takip eder. Bu, Louis Vuitton'u bir markadan daha fazla yapar, Arnault'un gerçek lüksün ne anlama geldiğine dair vizyonunun bir yansımasıdır. 500 dolar civarında satılan sade bir Louis Vuitton cüzdan gördüğünüzde, bunun nesi bu kadar özel diye düşünmemeniz kolaydır. Oysa lüksün asrarı burada yatar. Louis Vuitton'da fiyat, yalnızca parçanızda görünenlerle değil, temsil ettiği her şeyle ilgilidir. 500 dolar bir cüzdan görünüşte sade olabilir. Ancak gerçekleri ile kalite kontrol titiz ve sıradan bir aksesuar statü sembolüne dönüştüren bir prestije sahip. Şimdi, ikonik Neverfull çantasına baktıysanız, fiyatın birinci, 500 ila ikinci, 000 dolar arasında değiştiğini biliyorsunuzdur. Peki onu bu kadar pahalı yapan ne? Cevap, o kombinasyonda yatıyor: ayrıcalık ve kalite ürün, her bir parçanın benzersiz olmasını sağlamak için titizlikle hazırlanan detaylarla el işçiliği sürecinin sonucudur. Ve elbette, Louis Vuitton birçok tüketicinin neye para ödemeye istekli olduğunu da biliyor: seçkin bir parça, ayrıcalıklı bir parça ve ite lüksün gerçek gücü. Özel veya sınırlı sayıda üretilen Louis Vuitton parçalar on binlerce dolara mal olabilir. Örneğin, ünlü bir sanatçıyla el birliği veya hatıra amaç bir edisyonun fiyat, nadirliği ve prestijiyle çarpılabilir. Louis Vuitton sadece ürün yaratmakla kalmaz, aynı zamanda deneyimler ve bu ürünler maddi öğelerden çok daha fazlası haline geliyor. Pratikte, lüksün yadsınamaz bir değere sahip olduğu bir dünyaya açılan bir kapı niteliğindeler.
Birçok kişiyi artabilecek Louis Vuitton'un yüksek fiyatlara rağmen cazibesini kaybetmemesidir. Aksine, onu korur ve artır. Herkesin çok az kişinin bağırabildiği bir şeyi istediği bir dünyada, fiyat neredeyse önemsiz hale gelir. Sonuçta, marka sadece bir ürün satmıyor benzersiz, ayrıcalık ve tarihle dolu bir şeye sahip olma hissini de satıyor. Ve kim bunun için biraz daha fazla para ödemek istemez ki? Louis Vuitton, diğer birçok lüks marka gibi açça tanımlanan bir hedef kitleye sahiptir, üst ve üst orta sınıflar. Ancak önemli bir ayrıntı: lüks sadece gelirle ilgili değildir. Elbette, yüksek gelir ürünleri sat almayı kolaylatır. Ancak markanın çekiciliği sat alma gücünün ötesine geçer. Louis Vuitton sat almak her şeyden önce. Arzu ve durum çok az kişinin bağırabildiği bir şeyi bariz gösteren bir semboldür. Bu, çoğu kişinin ilk bakta fark etmediği bir şeydir. Louis Vuitton sadece ürün satmadığın farkındadır, bir yaşam deneyimi, bir prestij vaadi satar. Çok paranız olabilir. Ancak gerçek lüks, seçkin bir çevrede olmakta, ayrıca değerini anlayan seçkin bir grubun parçası olduğunuzu söyleyebilmekte yatar. İnsanlar LV mağazalarına sadece sat almak için değil, herkesin karlayamayacağı bir sat aldıklarını hissetmek için de aknettiren bu histir. Bu, Louis Vuitton'un milyarder olmayanlar için eriyilemez olduğu anlamına gelmiyor. Marka, üst orta sınıf bireylerin de lükse eriyebilmesini sağlayan bir ürün yelpazesi yarat ancak daha kese TL bir şekilde. Giriş seviyesi bir cüzdan veya çanta, kulübün bir parçası olduğunuzu garantilemek için yeterli. Ve bu sat alma eylemini yaparak sadece hakiki deri bir ürün edinmekle kalmıyor. Aynı zamanda bu seçkin markaya bir göz atma oluyorsunuz. Ve bu lüksü deneyimleyenler geri dönmek istemeyeceklerdir. Ancak en ilgi çekici olan, bu lüks arzusunun üst sınıfların ötesine nasıl uzandı? Louis Vuitton, özellikle bir üründen fazlasını arayanlar arasında küresel bir çekiciliğe sahip bir yaşam tarzı peyndiler. LV'nin en büyük sırlarından biri, farklı geçmişlere sahip insanlarla bağlantı kurabilme becerisi, sadece pahalı bir ürün değil, aynı zamanda bir varoluş ve dünyaya katılım biçimi, her türlü gelir düzeyini an prestijli bir deneyim sunmastır. Birçok kişi onu merak ediyor. Louis Vuitton ürünlerinin yüksek fiyat ne haklı çıkarıyor? Cevap, kullanılan malzemelerle bağlıyor. LV, kalite söz konusu olduğunda hiçbir taviz vermiyor. Gerçek deri İtalya, Fransa ve İsviçre gibi ünlü yerlerden temin edilen en yüksek kalitede deriler. Bu deriler sadece güzel olmakla kalmaz. Aynı zamanda dayanıklı benzersiz dokular ve dayanıklılığın yalnızca zaman ortaya çıkarabileceği bir gerçektir. Bu nedenle her LV ürünü çok az lüks markanın eriyebileceği bir seçkinlik ve özen öyküsü tar. Ancak lüks sadece malzemeden olmaz. Aynı zamanda el sanatlar her Louis Vuitton parçası, son derece uzmanlan zanaatkarlar geleneksel teknikler kullanarak her bir ürüne saatlerce emek harcayan profesyoneller.
Bu profesyoneller sadece ürün üretmekle kalmıyor, aynı zamanda sanat eserleri de yaratıyorlar. Kalite kontrolü rakipsizdir. Her çanta ve cüzdan, markanın titiz standartların karladığından emin olmak için dikkatlice incelenir. Bu, üretim maliyetlerini artırmanın yanı sıra, tüketicinin algıladığı değeri de artırır. Dahası, fiyat tasarım ve inovasyondan etkilenir. Louis Vuitton sürekli olarak yeni koleksiyonlara, özel ortaklıklara ve yenilikçi tasarımlara yatırım yapmaktadır. Sanatçılar ve ünlülerle yapılan işbirlikleri de benzersiz ve aranan parçaların yaratılmasına yardımcı olarak markayı küresel arenada daha da öne çıkarmaktadır. Bu işbirlikleri sadece pazarlama amaç değil, aynı zamanda Louis'nin marka imajını güçlendirmenin bir yoludur. Eşsiz ve ayrıca bedeli yüksektir. Değerini unutamayız deneyim Louis Vuitton'un sunduğu. Tüketici yalnızca ürünün kendisi için değil, aynı zamanda nadir ve prestijli bir şeye sahip olma hissi için de ödeme yapar. Lüks, nihayetinde bir aidiyet duygusuyla ilgilidir. Her Louis Vuitton ürünü satın aldığınızda, yalnızca bir ürün satın almazsınız, ayrıca bir evrenin bir parçasını da satın alırsınız. Ve bildiğimiz gibi bunun bir bedeli vardır. Louis Vuitton'un yüksek fiyatın ardındaki gerçek sırrı, ürünlerinin mükemmelliğinde yatmaktadır. İşçilik seri üretimi tercih eden birçok markanın aksine LV, her şeyden önce kaliteyi ön planda tutan bir üretim standardına sahiptir. İster çanta ister cüzdan olsun, her ürün yüksek eğitimli zanaatkarlar bu profesyoneller sadece çok çalışkan değil, aynı zamanda yıllarca malzeme kullanımında deneyime sahip, tekniklerinin gerçek ustalardır. Gerçek deri hangi markayı kullandınız? Louis Vuitton'un el işçiliği üretimi titiz süreçler içerir. Derinin kesilmesinden son diki kadar her ayrıntı özenle analiz edilir ve el işçiliğiyle üretilir. Bu, her parçanın benzersiz ve kusursuz bir işçilikle üretilmesini sağlar. Kalite kontrolü o kadar titizdir ki en ufak bir kusur bile ürünün atlasına sebep olabilir. Bu durum maliyetleri artırabilir. Ancak aynı zamanda tüketicinin fiyatına değer, dayanıklı ve on yıllarca dayanacak bir ürün almasını da sağlar. Bu odaklanma vasfı gücü bu, Louis Vuitton DNA'sının bir parçası. Marka, artan talebe rağmen bu yüksek üretim standardından her zaman korumutur. Ve bu, markayı diğerlerinden ayıran en önemli özelliklerden biridir. Bir Louis Vuitton parça satın aldığınızda, yalnızca işlevsel bir şey değil, aynı zamanda lüks pazarda nadiren görülen bir beceri ve özveriyle yaratılmış bir ürün satın almış olursunuz. Sanki kadim zanaatkarla derin bir anlayışa sahip yetenekli eller tarafından yaratılmış bir sanat eseri satın alıyormuşsunuz gibi. Seri üretimin norm haline geldiği bir dünyada, Louis Vuitton bu zanaatkar uygulamalarını koruyup değer vermesiyle öne çıkıyor. Ortaya çıkan sonuç, yalnızca yüksek kaliteli olmakla kalmayıp aynı zamanda özveri ve uzmanlık geçmişine de dayanan bir nihai ürün. Zanaatkarlığa ve kaliteye olan bu bağlılık, markanın lüks pazardaki uzun ömürlülüğünü ve dünyanın en çok aranan ve prestijli markalarından biri olarak konumunu korumasını sağlıyor.
Louis Vuitton'da kalite kontrolü, birçok insan hayal ettiğinden çok daha ötedir. Bir LV ürünü satın aldığınızda, ürünün sorunsuz bir şekilde teslim edildiğine dair garantiyi de satın almış olursunuz. Sokak testler ve denetimler tüm üretim süreci boyunca. Markan kaliteye olan sarsmaz bağ, fabrikalarından çıkan her parçaya yansıyor. Her dikiten her küçük ayrıntıya kadar. Hiçbir kalite kontrol sorumluların dikkatli gözlerinden kaçmıyor. Peki ya bir ürün gerekli standart karşılamıyorsa? Reddediliyor. Her ürün, dayanıklılık, estetik ve işlevsellik beklentilerini karşıladığından emin olmak için bir dizi testten geçirilir. Bunlara deri dayanıklılık testleri, donanım denetimleri ve yüzeyin mükemmelliğinin doğrulanması gibi testler dahildir. Bu prosedürler, bir müşteri Louis Vuitton'dan bir ürün satın aldığında yalnızca güzel değil, aynı zamanda dayanıklı ve uzun yıllar dayanacak bir ürün aldığından emin olmak için gerçekleştirilir. Bu kontrol bir formalite değildir, marka adını her zaman mükemmellikle anlam olmasını sağlama meselesidir. LV, her parçanın kalitesini garantilemenin yanı sıra, garanti müşterilerine ek bir taahhüt olarak. Bu garanti, markan ürünlerine olan güvenini yansıtır ve tüketicilere, kusurlar veya beklenmedik sorunlar durumunda garanti kapsamda olacaklar güvencesini verir. Bu sadece bir pazarlama stratejisi değil, Louis Vuitton satın alma yolculuğunun başından sonuna kadar müşteri deneyimine bağlı bir taahhüdüdür. Dolayısıyla Louis Vuitton'dan bir eser aldığınızda sadece bir ürün değil, aynı zamanda son derece titiz bir kalite kontrol sürecinden geçtiği garanti edilen bir ürün satın alıyorsunuz. Mükemmelliğe olan bu bağ, yüksek fiyat etiketini haklı çıkarmakla kalmıyor. Aynı zamanda tüketicilerin satın aldıkları ürünün dayanıklılığı ve değeri konusunda kendilerini güvende hissetmelerini de sağlıyor. Ve bu, lüks dünyasında kesinlikle tartışılamaz bir gerçek. Louis Vuitton, bir dizi tasarım sayesinde bugün olduğu noktaya geldi. Marka ve pazarlama stratejileri lüks segmentte küresel bir referans haline gelen bu stratejinin temellerinden biri. Şüphesiz ayrıca marka, kendini seçkin bir ağzına mahsus bir ev olarak konumlandırıyor ve bu erilemezlik havas, aslında ona sahip olma arzusunu besliyor. Bir Louis Vuitton ürünü taşıyan birini gördüğünüzde, sanki çok az kişinin bar bir barya tank ediyormuşsunuz gibi hissediyorsunuz. Bu, marka ile hedef kitlesi arasında benzersiz bir ilişki yaratıyor ve bir LV parçası almak bile kişinin statüsünü teyit etmenin bir yolu. Louis Vuitton'un stratejisindeki bir diğer temel nokta ise ünlülerle işbirliği ve sanatçılar. Kanye West veya Jeff Koons gibi ünlü bir isim SNRLSI'da veya özel bir koleksiyon yarattığında etkisi ölçülemez. Bu işbirlikleri sadece bir pazarlama taktiği değil, markayı güncel, yenilikçi ve kültürel trendlerle bağlantı tutmanın bir yoludur. Ünlüler ve sanatçılarla yapılan ortaklıklar, ürünlerini yalnızca markan hayranlar için değil, aynı zamanda benzersiz ve özgün bir el arayanlar için de cazip hale getirerek daha da büyük bir ayrıcalık yaratır.
Ayrıca Louis Vuitton da kendi markasına büyük yatırımlar yapıyor. Küresel varlık hem fiziksel mağazalarında hem de online platformunda. Mağazalar sadece bir sat noktası değil, aynı zamanda tüketicilere benzersiz bir deneyim sunmak için tasarlanmış gerçek bir lüks tapınağı. Mağaza tasarım, markanın sofistike yapısını yansıtıyor ve müşterilerin Louis Vuitton evrenine dalmış gibi hissettikleri bir ortam yaratıyor. Marka ayrıca, dünya çapındaki müşterilerine ürünlerine erişim garantisi veren bir e-ticaret platformuyla güçlü bir online varlık sürdürüyor ve küresel erişimini kaybetmeden ayrıca konumunu koruyor. Louis Vuitton zirvede tutan ayrıca stratejik birlikleri ve küresel marka varlığının bu birleşimidir. Marka, yalnızca lüks ürünler üreten bir üretici olmakla yetinmiyor, kendini bir yaşam tarz deneyimi, bir bar ve prestij sembolü olarak konumlandırıyor. Ve tüm bunlar, tüketicilerinin kalbinde derin ve kalıcı bir arzu yaratmak için özenle planlanıyor. Louis Vuitton ürünlerinin yüksek fiyatlarına baktığınızda, bunlar neyin haklı çıkardığını anlamak zor olabilir. Ancak her bir parçanın üretimindeki her iyi, yani J, sokak kalite kontrolü, geçerken yüksek kaliteli işçilik, kadar pazarlama stratejilerine de ise kar konulamaz bir arzu uyandıran bu durum, Louis'nin neden küresel bir lüks ikonu olduğunu açıklıyor. Marka sadece bir ürün satmıyor, aynı zamanda benzersiz bir deneyim prestij, ayrıcalık ve tartılamaz kalite. Bir Louis Vuitton ürünü sat almak, materyalin ötesine geçen bir eye yatırım yapmaktır. Bu, bir dünyayla bağlantı kurmanın bir yoludur. Ayrıcalık ve durum somut hale gelir. Yüksek fiyat, ürünün yarattığının her amasına, ürün seçiminden bağlayarak verilen değeri yansıtır. Birinci sınıf malzemeler dünyaca ünlü sanatçılarla birliklerine kadar. Ve birçok tüketici için bu her kuruşa değer. Asıl soru Louis Vuitton'un neden bu kadar pahalı olduğu değil, neden bu kadar çok insan ona para ödemeye istekli olduğu. Markanın değeri fiyatın çok ötesinde. Prestij sundu ve çok seçkin bir gruba ait olma hissi. Ve Louis Vuitton bir markadan daha fazla yapan tam da bu bir sembol, bağın ve lüksle dolu bir hayat yansıması. Yani bir dahaki sefere bir Louis Vuitton parçasıyla karşılaştığınızda ve fiyatına değip değmediğini merak ettiğinizde, onu unutmayın, sadece ürün için ödeme yapmıyorsunuz. Tarih için kalite, için ayrıcalık ve tabii ki Louis Vuitton dünyasının bir parçası olmanın eşsiz deneyimi için. Öğrendiklerinizi beğendiniz mi? Lüks dünyası, ikonik markalar ve bunlar nasıl bar sembolü haline geldiği hakkında daha fazla bilgi edinmek ister misiniz? Kanala abone olun ve bildirimleri açarak gelecek içeriklerimizi kaçırmayın. Bu büyüleyici evrenin derinliklerine dalma fırsat kaçırmayın.